Nart'a İş İş Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya maç Yarışın ortasında atıyorum kulaç Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Konun işi bu, tam ortaya smaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç İş güç laf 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 İş güç laf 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 İş güç laf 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 İş güç laf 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 Yay Valla bebek sandı ne denir ki Yokluk gördük bu nereden bilir ki Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum <laughs> Öyle bir getirir ki Ne dedin kesin dinlememişimdir Bu işleri hiç becerememişimdir Eğer bir şeye sahip olamadıysam Yeterince istememişimdir Dedim dedi konum atıyorum gel Hakar bir seviyorum seni ben severiz Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz Dedim ona makine değilim ama deneriz Dedi konum atıyorum gel Hakar bir seviyorum seni ben severiz Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz Dedim ona makine değilim ama deneriz Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya smaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam şu bu tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güçlü abi.